Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herkese sağlık ve huzur diliyorum. Ben bu videoda passifloradan bahsetmek istiyorum. Değişen iklim koşulları, küresel ısınma ve ülkemize, içinde yaşadığımız şehre etkisinden bahsetmek istiyorum. Normalde biz 2 yıl öncesine kadar kışın ortasında böyle passiflora meyvesini görmeyi bırakın, passiflora bitkisi donmasa diye dua ederdik. Ama değişen iklimin sonucunda kış ortasında açıkta, üstelik bakın açık arazide passiflora meyvelerini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bizim ülkemiz tropikal iklimde bir ülke değil, sadece belli noktaları tropikal iklim özelliğini taşıyor. Bu da değişen iklim şartlarından dolayı arkadaşlar. Bu videoyu biliyorsunuz ben Alanya'dan çekiyorum. Dediğim gibi biz bundan 2 sene öncesine kadar passiflora donmasın diye dua ederdik. Alanya'nın birçok yerinde açıkta passifloralar donmadan rahat yetişebiliyor değerli arkadaşlar. Ama ara ara bazı yıllarda çok şiddetli donlar, eksi dereceler, böyle eksi 4'ler 5'ler olursa passiflora donuyor. Böyle narinciyede olduğu gibi çok dayanıklı bir bitki değil. Zaten sarmaşık bir bitki. Bir yerlere aldırmanız gerekiyor. Bu bizim passiflora velensi ağacında. Şu portakallar velensi arkadaşlar. Daha yeni bir kıvamda değil. Bu da zaten videoyu kışın çektiğimi gösterir. Şurada mandalinalar. Bakın mandalina ağacı bir tarafı da. Ben mandalinaları toplamadım bu videoyu çekebilmek için. Kit cinsi bir mandalina ağacında bir kısmı da. Şu turuncular mandalina meyvesi arkadaşlar. Mandalina, portakal ve passiflorayı hepsini aynı anda görebiliyoruz. Ama yenilebilir bir kıvama gelir mi bilmiyorum. Çünkü passiflora tropikal bitki olduğu için sıcağı seviyor. Yani bu şekilde yiyemiyorsunuz. Acı oluyor biraz. Belki bazı kişiler yiyebilir. Herkes yiyemeyebilir. Bakın şurada uçlarda da meyveler var. Yerlere de dökülmüş bir kısmı. Yani değişen iklim sonuçlarında da kışın ortasında bu yıl passiflorayı da gördük. 2016'da çok şiddetli donlar olmuştu. O zaman bizim başka bir passiflora bitkimiz donmuştu ve biz daha sonra o donunca bunu diktik arkadaşlar.
Bir de bu yani bizim ülkemiz tam tropikal bir ülke değil. Yani sadece belli noktalar tropikal özellik taşıdığı için görüldüğü gibi bayası da dökülmüş burada. Olgunlaşmadan dökülüyor. Belki sera ortamında olsa dökülmeyebilir. Bunlar yenilebilir kıvama gelebilirdi. Şöyle tam göstereyim size meyveleri. Passiflora olduğu anlaşılsın. Şurası sap kısmı, burası uç kısmı. Şunlar dökülmüş arkadaşlar. Bayağı da dökülmüş. Çünkü geçen günde bir hafta gibi önce kırağı olmuştu. Benim kedicim bir tanesi yine geldi. Soğuğu sevmiyor bunlar. Zaten dediğim gibi bunlar tropikal meyveler. Şu tarafta da bayağı varmış. Bu tarafta da bakın görülüyor bayağı meyveler. Şurada da. Belki dediğim gibi sıcak bir yerde olsa bunlar olgunlaşır, mor olması gerekiyor. O bu tarafta da var. Ben daha önce tam ağaca bakmadığım için meyveleri yeni görüyorum ben de. Videoyu çekerken görüyorum. Sadece ilk başta çektiğim yeri görmüştüm. Şu taraflarda da var meyveler. Bunları ben de yeni görüyorum. Şu aralarda, içlerde de var. Evet, o yukarıda da var daha. Bayağı var ama olgunlaşmıyor maalesef. Yeterli sıcaklık oluşmadığı için. Şuralarda da var. Buruşmuş bazıları. Kamerayı alabilecek miyim bilmiyorum. Şurada bakın bir tanesi buruşmuş. Ama rengi yani tatlanmamış. Tatlansaydı rengi de mor olurdu. Şuralarda var. Normalde dediğim gibi değerli arkadaşlar, daha önceki yıllarda biz passifloralar donmasın diye dua derdik. Yani meyve beklemeyi bırakın, kışın ortasında bitkiler donmaz inşallah diye dua ederdik. Artık iklim de değişiyor. Böyle. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.